Selamun aleyküm arkadaşlar. Evet. Köy hali. Kızılcık şerbeti diyorlar. Ömrümce ilk kez gördüm. Bunu da
Bunları mantar konservesi bunlar.
Bu da evet.
Karagıç mantarı. Dün getirdik İsmail Ceylan kardeşimizle.
Evet.
Bugün de şişe yaptık. Kışa hazırlık Allah nasip ederse. Herkes yiyebilir, eve gelip de buyurun.
Bakın görüyorsunuz. O kadar gönlü zengin. Yani normal insan tutma şansı yok o kapakkarı. Kayınpederim biraz sanki kapakkarı kayın ağacı gibi gördüğü için veyahut da meşe ağacı. Allah'ım herkese böyle insancıl <laughs> his versin. Ben öyle bir şey olma şansı biraz zor. Evet arkadaşlar. Bakın. Şimdi az önce kaynıyordu. Suyu eksik gelmiş.
İlave ettik.
Su ilave etti. Yani ne kadar kaynarken ne kadar su ilave edersen edin o tadı aynı şekilde oluyor ama sonradan su eklemeye kalktığın zaman tadı da bozuluyor. Oh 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 oh. Maşallah maşallah. Birazdan mısır koyacağız altına. Bıcır bıcır yapacağız. Köy mısırı öyle İstanbul süt mısır.
Mısır gözü söylesene.
Yusuf.
Mısır gözü söylesene.
Mısırları soy Yusuf. Hadi oğlum.
Anaya sor, anaya götür.
Hay ya Rabbim ya. Kızılcıktan.
Bu vücutta ödeme falan da çok iyi geliyor.
Bu değil mi?
Kompost.
Hey Allah'ım ya Rabbim. Karıncaya can veren Allah'ım. Sen her şeye kadirsin ya Rabbim. Senin şefaatine inanmayan insan.
Eskiden Ağalar, paşalar, gavurların en liderleri hep böyle tepelerde oturmuş. Böyle hep kızılcık şarap marap yaparmış yani.
Allah Allah.
Evet.
Kızılcıktan da vay kitapsızlara bak ya.
Evet. Yani hangi amaçlı kullanırsan
Yani biz karıncaya can veren Allah'ın izinden gidelim de. Ama bakın arkadaşlar başladı.
Bunu sadece bir suyunu alacağız şimdi. Tanesini atacağız.
Nasıl içindekini biz sadece suyunu mu çekip alacağız?
Tabii.
Ya o zaman basağı daha derin niye bir <laughs> şey yapmadın?
<laughs> Fazla olsun diye mi?
E tabi ya.
O da iyi gidiyor.
Yani mantıklı değil mi?
Yok.
Anam yandı ayağım.
Evden kepçe yiyorsun. Ana neydi?
Hadi.
Kepçe kepçe.
Kepçe al oradan Yusuf, çabuk çabuk çabuk.
Ya ölüm kalım meselesi.
Ölüm kalım meselesi tabii oğlum. Kızılcıklar o kadar eziyet çekti adam.
Arabanın delik yerlerine bastım köpür.
He.
Yanlardan
Evet arkadaşlar. Dağların aslanı. Ormana çıkarken bu Jaguar'la çıktık. Hala diri. Kırılan parçasının tamiri, işçiliklerde sorun yok. Sadece parçalarında. Parçayı da uyduruyoruz artık. Allah'tan inşallah motora, diferansiyele, şanzımana bir şey olmayı.
Şanzıman var yedek ya.
Şanzıman yedek var gerçi de. Sıcaklık normalde 30 30 32 derece ama bu sıcaklığa karşılık da şu anda bir 40 derece vardır burada.
Ay be, şerbete bak şerbete.
Doğa hayatı arkadaşlar yani. İbrahim. Aleykümselam İbrahim.
Bir de ben bunu nerede soyayım?
Gel. Gel.
Niye?
Şurada.
Ne haber İbrahim?
İyi de abi, sen nasılsın?
Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor.
Maskeni takıyorsun.
Evet.
Masken var mı?
Burada var.
Başka yok mu?
Evde var da.
Lan niye bu kadar pislenmiş maskeyi niye takıyorsun?
Abi aynı çıkma sebebi böyle oldu.
Anı bir daha görmeyeceğim İbrahim.
Bir daha görmezsin. Temiz takarım.
Tamam.
Tamam.
Bu ne İbrahim? Şu.
Pekmez galiba.
Ne pekmezi İbrahim?
Ölü kılıbı. Kızılcık bak, kızılcık kiraz. Ne be? Şu pin kodu ayarlayabilecek misin ya?
Ben pin, piko, o.
Abisi bakar mısın şuna?
Ha onu bir ayarla bakayım İbrahim.
Pin kodu biliyor musun? 78.
Pin kodu?
78. Ayarla verdi.
Evet. Pin kodunu da öğrendik arkadaşlar.
Şarjı bitmiş herhalde.
Yok, şarj var, şarj var.
Var mı ki?
Şarj var.
Kızım.
Şarjı yok. Ben şimdi açtım.
Daha şarj var. Şarj var. Ayarlayabilecek misin?
Evet arkadaşlar. Kızım da ne?
Kolay gelsin.
Böğürtlen.
Ne oluyor sen?
Böğürtlen de bakayım kızım, ne topladın?
Böğürtlen topladım. Neydi?
Kim yiyecek onları?
Komposto yapacağım, içeceğim.
Komposto yapacakmış, içecekmiş. Hastalıklara şifaymış. Değil mi?
Evet.
Aferin benim kızım. Hadi git.
Tamam, açtım. Ben de artık.
Alo.
Hadi git bakayım.
Anladım.
Aleykümselam.
Bir şey değil.
Dayı kolay gelsin.
Tamam. Yemek ye ya.
Bizimkileri bıraktım arabayı ya. Akşam geliyorlar onlar.
Ha.
Baba. Yaptım bunu.
Vallahi yanay ortalık, yanay yanay yanay. Videoyu çekerken bile ne kadar eziyet çekiyorum. Adam ateşin içinde kısa sopalan uğraşıyor. Hiç de dokunmaya ya. Ya Rabbim.
Bir de uzun kollu.
Uzun kollu. Yani bilmiyorum lan.
Anneanne sonra şunu alalım. Anneanne sonra çabuk.
Ha?
Anneanne sonra şunu komposto alalım mı?
Tamam. Baba yüzünü bulacaktı.
Sosyete kaynana. Allah razı olsun. Her iş elinden gelir kayınpederimin. Kaynanamın bütün yüklerini üzerinden alıyor yani. Hep buraları gece çekmiştim mesela. Bakın buralar böyle
Dede. Gelsene bir.
Ne oldu?
solu da
Dedi ki bir tuttuğum dedi söyle dedi ona daha var dedi. Demin hemen şuraya dedi.
sağı da
Burası kaynadı o.
arkası da
Onlar tam arkada dedi arkada.
önü da.
Dibine sarıyor, dibine.
Bana dedi ki o bir şey söyle dedi.
Yusuf kaşınıyorsun ha.
Ya ben bir şey demedim baba ya, anneannem dedi.
Ağzı sen yaşa değil mi da?
Ya dede ya ayıp oluyor.
Baba yerine almayayım acaba?
Ya ne alakası var ya?
Aynen öyle.
Ben bu suyu çiğ çiğ yesem ne olur?
Su katmadın değil mi daha?
Ha?
Su katmadın değil mi o az önce kattığından hariç?
Yok ya. Koyduk ya biraz o kadar koymuş.
Biraz daha katacağım mı ona?
Biraz katacağız. Çoğalsın biraz.
Yeni neslin bunları bilmesi lazım. Yani valla yani hani derler ya sanayilerde çırak kalmadı.
Yani. Ha.
Bu işte yani köylerde artık köylerde de bu işleri öğrenecek kimse kalmadı.
Bu iş yapacak insan kalmadı.
Allah razı olsun da <laughs> ya benim kızım da bunlar reçel yapacak güya ama yarısını yedi. Ah kızım, ah Hatsem, ah ah Hatsem. <laughs> Sen var ya sen fenasın fena. Ha?
Ye kızım ye ye. Ye kızım ye.
Vay. Ya. Evet, Yusuf mısırları kesiyor. Sulama mısır yapıyor. Yani burada şu anda hani sanayilerde çıraklar diyor ya, biz burada köylerdeki yetişkin öğrenmesi için Yusuf artık öğreniyor. Allah'ıma şükürler olsun. Yusuf biraz yaramaz ama yaramaz ama yaramaz. Yaramazlığını da atlatacak inşallah. Mecbur atlatacak onu yani. Ben öyle, benim kahrımı kimse çekmedi. Benim abiliğimden başka benim kahrımı çeken olmadı. Anam, abilerim. Ama bunun kahrını ben çekiyorum. Dedesi çekiyor, anneannesi çekiyor. Herkes çekiyor yani. Hatta ve hatta burada kayınpederimin kardeşi var Yusuf. O bile çekiyor yani. Ama bir yakalarsalar onu var ya böyle yaramazlıkta. Hep yapıyor yaramazlığı, kaçayı. Kaçtıktan sonra da yakalanmayı. Bak, bak, bak.
Dede Özlem yavaş geldi.
Bak Kaan'ın videoda kayıtlı. <laughs> Bak videoda kayıtlı. Öyle bir bak. Muzurluğu öyle biriydi ki.
Sen benim kim olduğumu bilmiyorsun ha.
Bak.
Bırak bırak gelsin buraya. Ben sakın merak etme.
Ha?
Yaklaş yaklaş.
Ben de şunu söyleyeyim.
Gitsene hani erkek olduğunu gösteriydin ha, ne oldu?
Bak sen benim kim olduğumu bilmiyorsun.
La bana bak, sen benim kim olduğumu biliyor musun?
Biliyorum.
Babam icazet vermedi la, sen bana icazet mi veriyorsun la?
Biliyorum.
Otur oturduğun yere kaparım seni ha. Zalim.
Eyvah kaç yüz.
<laughs> Ne oldu Yusuf?
Bırak niye kaçıyor lan?
Arkadaşlar burası ateş çemberi olmaya başladı. Allah'a emanet olun.
Daha iyisi.
Hayırlı günler.
Sınırı götürer mısırları?
Getirin.
Evet mısırlar. Mısırları da koyarken görün.
Nereye koyuyorum ben bunu?
He?
Nereye oraya?
Hepsi değil, hepsini.
Neden ya?
Hepsi olmaz o.
Hepsi sığmaz.
Evet.
Öyle.
Oo.
Tek tek olacak. Öyle olmaz o.
Tamam o zaman daha yeter, daha koyma.
Evet arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Bundan sonrası göz hakkına girer. Kendinize iyi bakın. Selamun aleyküm hepinize.